Son zamanlarda memleketin topluca bir şeye hazırlandığını ve benim bunun farkında olmadığımı düşünmeye başladım. Çünkü herkes hunharca bir inşaat yapma peşinde. Otomobil Günlüklerim kanalına hoş geldiniz. Bugünkü video konuğumuz sağımda görmüş olduğunuz Renault Clio ile solumda görmüş olduğunuz Opel Corsa'nın kıyaslaması. Ben bu iki otomobili Sivas Alkanlar Oto'dan temin ettim ve şimdi karşınıza getirmiş oldum. Opel Corsa Ultimate donanım paketi iki bin yirmi üç model ve makyajsız versiyonu. Renault Clio ise Evolution donanım paketi bir litre turbo motorlu iki bin yirmi dört model ve makyajlı versiyonu. Bu iki otomobil aynı sınıfta, segmentte olsa da biri makyajlı, biri makyajsız. Gönül isterdi ki birinin Tekno Esprit Alpine, bir diğerinin makyajlı G S donanım paketlisini karşı karşıya getirelim. Fakat her şey her zaman olmak istediğimiz gibi olmayabiliyor ama ben yine de iki otomobilin detaylarını size aktaracağım tabii ki. Şimdi sağ tarafta görmüş olduğunuz Renault Clio modeli bir litre turbo motoruyla geldi. Bu motor üç silindirli ve C V T tip otomatik bir şanzımana bağlı. Motor doksan beygir güç ve yüz kırk iki Newton metre tork üretiyor. Solumda görmüş olduğunuz Opel Corsa ise bir nokta iki litrelik turbo benzinli yine üç silindirli bir motorla geldi. Bu motor yüz otuz beygir güç ve iki yüz otuz Newton metre tork üretiyor. sekiz ileri Aisin markalı tork konvertörlü bir şanzımana bağlı olarak gönderiliyor. Teknik verilerden devam edelim. Opel'in Corsa'sı sıfırdan yüz kilometreye bu motor ve bu şanzımanla birlikte sekiz nokta yedi saniyede çıkabiliyor ve son hızı iki yüz sekiz kilometre saat. Ağırlığı ise bin iki yüz otuz üç kilo. Renault'un Clio'su ise bu motor ve bu şanzımanla birlikte sıfırdan yüze on iki nokta dört saniyede çıkabiliyor. Son hızı yüz seksen kilometre saat ve ağırlığı bin iki yüz otuz kilo. Yani Corsa Clio'dan üç kilo daha ağır olan bir otomobil. Peki boyutlar. Opel Corsa Renault Clio'dan tam bir santim daha uzun olan bir otomobil. Renault Clio ise Opel Corsa'ya göre yaklaşık üç santim kadar daha geniş ve Renault Clio Opel Corsa'dan bir santime yakın daha yüksek olan bir otomobil. Opel Corsa'nın bagaj alanı üç yüz dokuz litreyken Renault Clio'nun bagaj alanı üç yüz doksan bir litre. Clio'da kırk iki litrelik bir yakıt tankı bulunurken Corsa'da kırk dört litrelik bir yakıt tankı bulunuyor. Buraya varana kadar her şey birbirine çok yakın ya da birbiriyle aynı dostlarım. Bizim için önemli olan şeylerden bir tanesi de bu iki otomobilin aks mesafeleri. Renault Clio'nun aks mesafesi iki bin beş yüz seksen üç milimetre iken Corsa'nın aks mesafesi iki bin beş yüz otuz sekiz milimetre. Yani Clio zaten içine binince de göreceksiniz, daha geniş bir yaşam alanı sunan bir otomobil. Tabi biraz daha da geniş olduğu için bunu hissedebiliyorsunuz. Yani sadece uzunlukta değil genişlikte de hissedebiliyorsunuz. Peki bu iki otomobilin detaylarına geçelim şimdi. Renault Clio'nun ön tarafında yeni yüzü görüyorsunuz. Burada led farlar var. Aşağı doğru uzanan böyle bakla bakla led aydınlatmalar çok güzel duruyor. Ön park sensörü bulunmuyor. Yeni Renault logosu var. Burada güzel bir panjur yer alıyor. Clio'da çarpışma önleme sistemi, şerit takip gibi sistemler bulunmuyor maalesef. Bunun Tekno Esprit Alpine'ini alırsanız da standart olarak sadece şerit ortalamasız bir şerit takip sistemi ve çarpışma önleme sistemi gönderiliyor. Opel tarafına geçtiğimde burada yine aynı standart ledler var. Altta led yanan sinyalleri görüyorsunuz. Sis aydınlatmaları bulunuyor. Ön park sensörü bulunuyor ve eski tip Logoyla eski tip panjuru burada görüyorsunuz. Bu iki otomobilden bahsetmişken şunu da söyleyeyim. Her ne kadar donanımsal farklılıkları olsa da bu iki otomobilin fiyatı birbirine oldukça yakın. Clio yaklaşık bir milyon üç yüz bin liraya satın alınırken Corsa yaklaşık bir milyon üç yüz otuz bin liraya satın alınıyor. Yani ortak bir noktamızda fiyat. bir milyon üç yüz bin liraya otomobil bakan kişi bu iki araba arasında kaldıysa hangisini alsın sorusunun cevabı aynı zamanda bu video. Tabi burada cevap bulamadığımız bazı şeyler de var. Neden bu kadar inşaat var? Devam edelim. Yan taraftan baktığımda tabi Corsa Ultimate donanım paket olduğu için on yedi inçlik jantlarla gelirken Renault on altı inçlik jantlarla gönderilmiş. Corsa'nın çizgileri biraz daha sert ve az çizgisi var. Yani daha böyle Alman tasarımına yakın. Renault tarafında Fransız olduğunu yan dizaynından anlıyorsunuz. Burada böyle yumuşak ama belirgin çizgiler var. Çamurlukların etrafı şişkin şişkin yapılmış bu otomobilde. Fren tarafında bir farklılığı var. Corsa'da dört disk fren gelirken Renault tarafında arkalar kampana gönderiliyor. Donanım bazında kıyaslarsak Renault'un da dört diski olanı var. Ama fiyat bazında karşılaştırırsak burada Opel tarafı öne geçmiş oluyor. Arkasına geldiğimde arka tarafta Clio'da solda bir egzoz, e, Corsa'da sağda iki tane egzoz çıkışı var. Clio'da bir geri görüş kamerası logonun hemen ortasında ve park sensörü bulunuyor. Opel tarafında ise bir geri görüş kamerası ve park sensörü yine bulunuyor. Bu iki otomobilin de ön süspansiyonları MacPherson gönderilirken arkalar torsiyon çubuğuyla gönderiliyor bu arada. Devam edelim. Şimdi Corsa'ya gelelim. Corsa'nın bagajını bir açalım. Şuradan açabiliyoruz. üç yüz dokuz litrelik bagaj alanı burada. İçerisi halı kaplı. P S halısı aşırı kaliteli değil. Solda bir tane aydınlatma var ve kuyu gibi derince bir bagaj. Bagaj kapağının üstü de bir plastikle kaplanmış. Clio'ya geldiğim zamansa Clio'da ise bagaj tam olarak şuradan açılıyor. Bagaj daha da kuyu gibi. üç yüz doksan litre ama baya baya kuyu gibi. Sağ tarafta bir tane aydınlatması var. Burası da benzer kalitede bir halıyla kaplı olarak gönderilmiş. Bagaj kapağının üzerindeki plastik de yine aynı şekilde benzer kalitede. Gelelim kapı açma testine. Şimdi Clio'ya geldik. Böyle. Corsa'ya geldik. Corsa'da kapı daha ağır ama Corsa'nın şöyle kapısını açtım. Bakınız kapı böyle. Renault'un da kapısını açıyorum. Renault'un kapısı Corsa'ya göre daha geniş. Bu bize neyi anlatıyor? Arka yaşam alanı da daha geniş dostlarım. Biz şimdi Corsa'nın içine doğru bir binelim. Binmeden de kapı üstlerine bir bakalım. Kapı üstü sert plastik, sırt kısmı sert plastik, kolum dayadığım yerler sert plastik. Kapı içi gözleri küçük ve dört cam tek tuşla açılıp kapanabiliyor. Sol ön koltuğu kendime göre ayarladığım için soldan bindim bu arabaya. Burada baş mesafesi yaklaşık beş parmak ama şurada bakınız kocaman bir sunroof perdesinin çıkıntısı yer alıyor. Diz mesafesi ise ben önde rahat otururken tam sınırlarda. Tavanda perdesi manuel olup kendisi açılmayan bir cam tavanımız var. Büyük bir sunroofumuz var. dört tane tutamak bulunuyor. B sütunlarında ise airbagler yer alıyor. Şimdi bir de Clio'muza gidelim bakalım Clio'da bu alanlar nasılmış. Clio'nun kapı üstü daha büyük ve uzun. Burada da yine tamamı plastik kaplama alan görüyorsunuz. Herhangi bir farklılık yok. Dört cam tek tuşla açılıp kapanıyor. Bunun kapı içi gözü biraz daha uzun. İçerisine bindiğimde ise burada yine beş parmaklık bir tavan boşluğu görüyorsunuz arkadaşlar. Diz mesafesi ise yine Corsa tarafıyla neredeyse aynı ama daha geniş bir otomobil bu otomobil. Corsa'nın koltuk döşemeleri yarı deri, aynı paraya satılıyor olmasına rağmen herhangi bir kol dayanağı içerisinde bulunmuyor. Ön koltukların arkasında eşya gözleri de yer alıyor ve segment için kaliteli hissettiriyor. Tavan kısmının kaplaması bunda açık renkli ve daha basit hissettiriyor. Arka koltukların döşemeleri güzel, gri alanlar güzel ama diğerleri birazcık basit kalıyor bu fiyata göre baktığımız zaman. Ön koltukların arkasında ise eşya gözleri maalesef yer almıyor. İki otomobilde de arka havalandırma maalesef bulunmuyor dostlarım. Gelelim şimdi öne. Renault. Hissiyat bu. Opel. Bariz ve açık ara Opel'in kapı hissiyatı çok daha güzel. Şimdi içlerine doğru geçelim. Opel Corsa'da da Renault Clio'da da anahtarsız giriş ve çalıştırma özelliği bulunuyor. Corsa'da kör nokta uyarı sistemi var. Bu paraya bakarsak evet, bu bir avantaj. Kapı üstleri ön tarafta da sert plastik, sırt kısmında suni deri kaplamalar var. Kolum dayadığım yerler suni deri kaplı. Ayna kapama ayarı buradan yapılıyor ve kapı içi gözü bu segment için güzel. İçine geçtiğimde içeride yarı deri koltuk döşemelerini görüyorsunuz. Kenarlarında airbagler bulunuyor. Bu arada Renault Clio'nun perde yastıkları yok. Bu Opel tarafında perde yastıkları da yer alıyor. Bu koltukların döşeme kaliteleri Clio'ya göre daha güzeller. Kenarlarının derisi de güzel. Oturak yerlerinin uzunluğu gayet yeterli. Sol ön tarafta derinlik ayarı var. Sağ ön tarafta da derinlik ayarı bulunuyor. Parmağımı takip edin. Buradan uzun bastığımda çalışıyor. Direksiyon eski tip bir e, Opel direksiyonu. Sol tarafında hız sabitleme ayarları, sağ tarafında multimedya ayarları bulunuyor. Otomatik far, otomatik silecek, uzun far asistanı bu donanım paketinde bulunuyor. Sol tarafta otomatik far ayarını görüyorsunuz. Pedal shiftlerimiz var ve direksiyon ileri geri yukarı aşağı ayarlanabiliyor. Ortada standart bir dijital kadranla gönderiliyor bu otomobil. Konsolun ortasına geldiğimde iki tane havalandırma menfezi ve onun altında bir tane ekran görüyorsunuz. Bu ekran dokunmatik çalışıyor tabii ki. Burada isterseniz aracın tüm aktif güvenlik verilerini de görebiliyorsunuz. Neler varmış? Çarpışma önleme sistemi, trafik levhası tanıma sistemi, yorgunluk uyarı sistemi, kör nokta kontrolü ve şerit takip sistemi bu otomobilde bulunuyor. Bir tane geri görüş kamerası var. Standart bir P S A geri görüş kamerası. Altına indiğimde burada dijital çift taraflı bir klima görüyorsunuz. Koltuk ısıtma ve direksiyon ısıtma bu versiyonda yok ama olanları da var. Altına indiğimde burada bir U S B çıkışı, on iki volt, bir tane boşluk. Onun aşağısında piyano bile kaplı bir alan var. E-toggle şanzıman kolu, şerit takip asistanı, stop start tuşları burada yer alıyor. Onun arkasında elektromekanik park freni, sürüş modları, bir anahtar yuvası ve iki tane bardaklık. Onun gerisinde ise ileri geri gidebilen ince bir kol dayanağı var. Bu da deri kaplanmış. İçerisinde bir hayli küçük. Sağ tarafta standart şekilsiz şükülsüz bir P S A torpido gözü yer alırken tavana geldiğimde burada aydınlatmalar, otomatik kararın iç dikiz aynası ve ışıksız makyaj aynası yer alıyor. Bakalım Clio'da neler varmış. Ben şimdi teknosundan, ikonundan da bahsedeceğim içeri geçince.
Bu arabada da bu arada demin dediğim gibi anahtarsız giriş ve çalıştırma bulunuyor dostlarım. Kapı üstleri sert plastik malzeme. Bunun ikon makyajını alırsanız burası konsol tamamı yumuşak geliyordu. Bunun Tekno Esprit Alpine'inde sert plastik geliyor. Sırt kısmı yine sert. Kolum dayayacağım yerler suni deri kaplı. Aynı ayarları buradan yapılıyor. Kapı içi gözü ince uzun. İçine geçtiğimde şekli şemali oldukça güzel olan, gri alanları kaliteli fakat kenarları o kadar kaliteli olmayan bir koltuk var. Minder uzunluğu güzel. Opel'de daha uzundu ama bunun açıklığı ve rahatlığı daha iyi. Açıkçası bu otomobilin minderlerini ben daha çok seviyorum. Sol önde derinlik ayarı bulunuyor. Maalesef sağ önde derinlik ayarı bulunmuyor. İçerisine geçtim. Parmağımı takip edin. Buradan aracı çalıştırıyorum. Direksiyon yeni tip değil. Aslında eski tip bir direksiyon. Sadece logosunu değiştirmişler. Standart hız sabitleme sol tarafında. Sağ tarafta ise multimedya ayarları bulunuyor. Opel'dekine bir hayli benzeyen bir burada kadran görüyorsunuz arkadaşlar. Sol tarafta havalandırma menfezleri, ışık ayarları yer alıyor. Başka herhangi bir şey yok. Otomatik far, otomatik silecek bu otomobilde de bulunuyor. Orta ekrana geldiğimde Opel'e göre daha soluk bir ekran beni karşılıyor. Bu ekrana bağlı bir geri görüş kamerası var. Android Auto ve CarPlay ikisinde de bu arada bulunuyor. Bu arabada da bir geri görüş kamerası var. İkisinin kalitesi de benzer ama Renault'un ekranı biraz daha zayıf olduğu için o kamerayı zayıf gösteriyor. Alt tarafta bir bar var. Stop start, eko tuşu, dörtlü flaşör burada. Onun altında manuel bir klimamız var. Onun altında yine aynı yerde bir eşya gözü ama bu arabada iki tane U S B çıkışı, A U X ve on iki volt çıkışı bulunuyor. C V T şanzıman kolu burada. Sport modu yok. Arabanın farklı modları da yok. Gerisine geldiğimde bir kart yuvası, iki tane bardaklık ve elektromekanik bir park freni burada bulunuyor. Sağ tarafta standart bir torpido gözü yer alırken yukarı çıktığımda otomatik kararan iç dikiz aynası yer almıyor. Aydınlatmalar var ve ışıksız makyaj aynaları bu otomobilde de bulunuyor. Buraya kadar geldikten sonra açıkçası fikirlerinizi çok merak ediyorum. Şimdi aşağı yukarı yaklaşık elli bin liralık bir fark ile Corsa mı alırsınız yoksa bu arabayı mı alırsınız? Ha bu arada Corsa'yı o paraya yirmi yirmi beş bin kilometre alırken Renault'u on bin kilometrede alabiliyorsunuz. Bir yıl on beş bin kilometre ve birçok donanım eksik olması farkı var bu iki otomobil arasında. Şimdi kısaca şundan da bahsedeyim size dostlarım. Opel'in zaten Ultimate dolu versiyonu, G S biraz daha sportifleştirilmiş bir versiyonu. Bu arabanın yani Renault'un da Tekno Esprit Alpine donanım paketini alırsanız dışarıda daha büyük jant modelleri, işte Esprit Alpine özel bazı kaplamalar, içeride konsol aynı, bu görmüş olduğunuz ekran aynı geliyor. Ekranda bir değişiklik yok. Büyük isterseniz opsiyon olarak alabiliyorsunuz. Elek-, el freni elektromekaniğe dönüyor. Ee, ve onun dışında baktığınız zaman içeride koltuklar değişiyor. İşte konsol birazcık yukarı geliyor. Çok çok da ciddi bir farklılığın olduğunu söyleyeyim. Görsel olarak çok ciddi farkı var. Ama donanım olarak üstüne koyduğu çok fazla bir şey yok. Ayna kararan geliyor ama tabii o zaman fiyat yukarı çıkıyor. E, Corsa'nın makyajlısıyla benzer paralara satılmış oluyor. E, Renault'un ikonunu almış olursanız da bu paralara, ikonda yine elektromekanik park freni, auto hold geliyor. Ekran tabi makyajsız da birazcık değişik, daha güzel bence. Çünkü bende de makyajsızı var. Onun en büyük farkı konsol ve ön kapı yüzleri yumuşak olarak gönderiliyor dostlarım. Ama baktığımız zaman genel donanım, genel iç mekan kalitesi anlamında Opel tarafı biraz daha öne çıkmış oluyor. Peki, şimdi bu iki otomobilin yakıt tüketiminden de bahsetmek lazım. Opel tarafıyla Renault Clio'yu kıyasladığımda açıkçası iki otomobil arasında yaklaşık senaryoya göre bir litre ile iki litre arasında bir yakıt farkı olduğunu görüyorum. Opel Corsa Renault Clio'ya göre biraz daha az yakıt tüketiyor. Performansa gelecek olursak Corsa açık ara zaten farklı. üç saniye civarında bir sıfır yüzde fark var sadece. Yalıtıma gelecek olursak yalıtım tarafında çok denk otomobiller birbirlerine. Çok aşırı fark olduğunu söyleyemeyeceğim ama çok küçük bir farkla Renault Clio öne geçer diye düşünüyorum. Ee, konfor alanına geldiğimiz zamansa konfor tarafında Renault Clio Opel Corsa'ya göre çok daha yumuşak bir otomobil. Burada fark belki yüzde on veya yüzde on beş civarında bir şeydir. Belirgin bir fark olduğunu söylemem lazım. Ee, Corsa'nın direksiyonu sert, Clio'nun direksiyonu yumuşak. O anlamda konfor tarafında da Clio ön plana geçen bir otomobil. Kronik problemlere gelecek olursak bir iki turbo motor, bir litre turbo motora göre biraz daha kronikli bir motor. Ee, ama tabii çözümü var. Parayı verdiğiniz zaman çözebiliyorsunuz. Sadece yürütme maliyetiniz artmış oluyor. Opel'in yürütme anlamında en öne geçtiği tarafsa şanzımanı. Gerçekten muazzam bir şanzımanı var. Renault'un şanzımanı Opel'in şanzımanı kadar sağlam değildir. Ha bu arada Renault tarafının bir litre turbo motoru da öyle çok sorunsuz bir motor değil. Sadece Corsa biraz daha para harcatan bir motora sahip, bunu söylemek lazım. Umarım keyifli bir video olmuştur. Elimden geldiği kadar bu iki otomobili farklı donanımlarıyla size anlatmaya çalıştım. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve videoların altına yorum bırakmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.